Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Sakarya Serdivan Kapalı Spor Salonu'nda İlk Oyum Erdoğan'a, İlk Oyum AK Parti'ye Gençlik Buluşması'nda yaptığı konuşmanın yankıları sürüyor. Erdoğan konuşmasında iradenize yani fikri özgürlüğünüze sahip çıktığınız, yüreğinizin sesine kulak verdiğiniz müddetçe kimse sizi yanıltamaz, kandıramaz, yanlış yönlendiremez. Açık konuşuyorum. Eğer sizi ben yanıltmaya çalışırsam bana da aynı tavrı gösterin. Benim karşımda da özgürlüğünüzden asla taviz vermeyin ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu çıkışında iki kez özgürlük vurgusu yaptı. iki bin yirmi üç seçimlerinde AK Parti farklı bir seçim kampanyasıyla seçmenlerin karşısına çıkacak. Eski dönemlerin özlenen seçim kampanyaları ruhu geri dönüyor. Konuşmasında Platon'dan ve İbni Haldun'dan söz etti. Platon'un en büyük idealinin erdemli şehir, erdemli özgür bir topluma ulaşmak olduğu dikkate alınırsa özgürlük vurgusunun felsefi temellerinin de olduğu söylenebilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, milletlerin yükselişi ve çöküşünün sosyolojik temellerini inceleyen İbni Haldun vurgusu yaptı. Herkesi kucaklayıcı bir seçim kampanyasına hazırlanıyor. Konuşmasında da büyük bir gönül seferberliğine çıkıyoruz dedi. AK Parti'nin gönül seferberliğine sadece gençler için değil, kaybettiği AK Partilileri kazanmak için de ihtiyacı var.